altı Şubat'ı hatırlıyorum. Yazan Emine Ortakaya. E alt tire mine alt tire ortakaya et hotmail nokta com. Seslendiren Zeynep Kılıç. altı Şubat'ı hatırlıyoruz. Ancak hatırlamadan hatırlamaya fark var. Hatırlama bir olayın zihnimizde çırılçıplak olduğu gibi canlanması değildir. İnsanlar hatırlarken arada yaşanan olayların etkisini de zihinlerinde öyle ya da böyle canlandırırlar. İzninizle ben de öyle yapacağım. altı Şubat iki bin yirmi üçü altı Şubat iki bin yirmi beş ile birlikte hatırlayıp hatırlatacağım. Elbette ölen elli beş bin insanı hatırlıyorum ve eminim bunu hiçbirimiz unutmadık. Kulaklarımızda sesimi duyan var mı nidalarıyla birlikte. Gerçek kayıpların bu sayının çok çok üstünde olduğu yönündeki tartışmaları da hatırlıyorum. İsias Oteli hatırlıyorum. Hani şu Kıbrıslı gencecik sporculara ve onlarla birlikte gelen ekibe sanırım yetmişin üstünde bir sayıydı, mezar olan oteli. Kaç yıldızlı olduğunu bilmiyorum. Ancak büyük olasılıkla Adıyaman'ın en lüks otellerinden biriydi ve mutlaka çok iddialıydı. Tıpkı yetmiş sekiz insana mezar olan Kartalkaya Grand Otel gibi. Sonra aklım birdenbire Kahramanmaraş'a kayıyor. Oradaki bir apartmana. Adını anımsamıyorum. Google'a altındaki pastanenin kolonu kesildiği için yıkılan apartman diye yazarsanız büyük olasılıkla adını da bulursunuz. Olay bu kadar çarpıcı, bu kadar açık anlayacağınız ve bu olayın iki faili hakkında yakalama kararı var. Ancak büyük olasılıkla devletimiz muhalif görüşlü siyasileri, aydınları, gazetecileri ve sanatçıları kovalamakla meşgul olduğundan bu iki kişiye bir türlü ulaşamamış. Muhteremler de aradaki zamanı çok iyi değerlendirmiş. Adana'daki bir festivalde stand açıp dondurma satmışlar. Kahramanmaraş'taki şirketlerinin toplantısına katılıp yönetim kuruluna seçilmişler. Sonra Kahramanmaraş'tan biraz güneye inip altı Şubat iki bin yirmi beş sabaha karşı Antakya'da olup bitenleri hatırlıyorum. Hani şu altı Şubat depreminin bedelini en ağır ödeyen Antakya'yı.
Sanırım öyle olduğu içindir, ardında kötü niyet aramayalım. Hatay Valiliği Antakyalılar için, evet kesinlikle onları zahmetten ve yorgunluktan kurtarmak için bir devlet töreni hazırladı. Ancak Antakya halkı bu alicenaplığın kıymetini bilemedi. Tutturdu, ille de biz kendi ölülerimizi kendi bildiğimiz ve içimizden geldiği gibi anacağız dedi. Bu tam bir nankörlüktü. Duruma göre sevmesini, yerine göre de dövmesini bilen devlet babamız gereğini elbette ki yaptı. Yazın kavurucu sıcağında yılanlarla, çıyanlarla, kışında yağmur çamurla otuz kırk metrekarelik konteyner evlerde yaşarken sevgisini göremedikleri devlet babanın sert yüzünü gördüler. Belki de hayatlarında ilk kez hem de altı Şubat saat dört on yedide biber gazı ve copla tanıştılar. Benim ilk anda anımsadıklarım bunlar sevgili okurlar. Daha parlak ve daha duygusal, çarpıcı anıları olan varsa paylaşabilir. Ben şu an bunları yazarak tabloyu yeterince açıklayabildiğimi düşünüyorum. Bu yönetim başımızda oldukça biz sizlerle daha çok dertleşeceğe benziyoruz. Sağlıcakla kalın ve unutmayın ki deprem öldürmez, ihmal öldürür. yirmi altı Şubat iki bin yirmi beş.